Belirleyin. Yani onu baştan yapın ki ondan sonra Geçen sene söyledik. Daha mı yapacak ya?
Gel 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 gel. Hızlı biraz hızlı. Dindar, Ömer hızlı.
Gözüyor. Çocuklar, sezonu açıyoruz. Hayırlı olsun. Şöyle bir
Gel gel Ömer, öne çök gel.
Şimdi bir de evet. Bugün 25 Aralık Hakkari'de kayak sezonunu açıyoruz. Şu anda Türkiye'de en fazla kar Hakkari Mergabutan Kayak Merkezi'nde var. Yaklaşık 1 metreye yakın, 80 santimetrenin üzerinde. Öncelikle kayak severlerimize, çocuklarımıza, Hakkarililere, bölgeye, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz. Bu sene kayak pistimizi, kayak merkezimizi yenileyerek sezona giriyoruz. Her yıl pist sayımızı, pist uzunluğumuzu artırıyoruz. Bu sene 6000 metreye çıkardık pist uzunluğunu. Daha biraz profesyonel pistler yaptık. İnşallah bir sonraki kar yağışında tamamını açacağız. Ayrıca bu sene bir de 50 yataklı, 50 odalı, 120 yataklı 5 yıldız otel ayarında bir barınma kayak merkez otelimizi yaptık. Bu da yine burada yapılacak olan uluslararası müsabakalarda, ayrıca yaz sezonunda da sporcuların kamp yapabilecekleri önemli bir yer olacak. Tabii bu otelimizin, pistlerimizin yapılmasında Sanayi Bakanlığımızın, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın büyük destekleri var. Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın. Tabii ki ana yük, ana lokomotif Hakkari Valiliği, Hakkari İl Özel İdaresi emekleriyle, gayretleriyle yapılıyor. Hakkari'de her alanda büyük dönüşüm var. Her konuşmamızda bunu söylüyoruz. Gerek genel hizmetlerde, gerekse belediye hizmetlerinde, gerekse sporla ilgili yatırımlarda, hizmetlerde tarihi günler yaşıyor. Biz geçtiğimiz yıl Sayın Bakanımızın katkılarıyla Cumhuriyet tarihine denk bir yatırımı beldelerimize, ilçelerimize, il merkezimize aldık. Şu anda beldelerimizde dahi Esendere'de, Büyük Çiftlik'te, Durankaya'da, Derecik'te, Şemdinli'de, Yüksekova'da, Çukurca'da, Hakkari merkezde Yaklaşık 50 civarı projemiz bitmek üzere. %90'ı bitti. Neler var bu proje içerisinde? Futbol sahaları, voleybol sahaları, basketbol sahaları, halı sahalar, gençlik merkezleri, yüzme havuzları, kapalı spor salonları. Tabii bu Hakkari'de gençlerin özellikle spora olan yetenekleri, ilgileri inşallah bu tesislerle gelecekte daha büyük başarılara imza atmalarına vesile olacak. Hakkari Türkiye'nin en genç nüfusunun olduğu yer. Türkiye'de en fazla genç nüfusun olduğu yer. Dolayısıyla spora hepsi çok yetenekli. Özellikle kış sporlarında, kayak sporlarında Hakkari'li gençler milli takımda ulusal ve uluslararası, hatta Dünya Kupası'na giden sporcumuz da var. Çok başarılı sonuçlar alıyorlar. Dün Bursa'dan bir arkadaşım aradı. Ya diyor, burada bütün kayak hocaları diyor Hakkari'li. Ya biz bunlarla gurur duyuyoruz. Tabii bunun kayağın haricinde futbolda, bir Süper Lig'de kadın takımımız var. Yine engelli basketbol takımımız, diğer voleybol, basketbol takımlarımız ikinci ligde. Bireysel sporlarda yine büyük başarılar var. İnşallah bütün bu başarılar artarak devam edecek. Ben buradan sezonun hayırlı uğurlu olmasını dilerken tekrar Sayın Cumhurbaşkanımıza, buraya özel ayrıcalık tanıyan, bizleri destekleyen, başta İçişleri Bakanımız olmak üzere Sanayi Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımıza, tüm bakanlarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Hakkari her şeyin en güzeline layık. Projelerimiz yine devam edecek. Sağlıklı spor, sağlıklı gelecek, sporla gelecek projemizde biz son 3 yılda 40 bin çocuğumuza kayak öğrettik. İnşallah bu sene de devam edeceğiz. Hakkari dünya şampiyonlarını, Türkiye şampiyonlarını çıkarmaya devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim, son olarak şey soralım.
Sen de al bir tane.
Nasıl gidiyor ya? Dediğim gibi ayağım sakat ya, şey yapardım da. Ama heyecanınıza göre şey yapıyorsun. Halledersiniz.
Şu anda iki daha fazla taşıma.
O kadar olur ya. Kolay gelsin.
Şurası çok şeymiş ya, kasıyor. Değil çok fazla.
Feyzullah amca git. Kayak sezonu başladı. Biz de kaymaya geldik.
Kayak sezonu açıldı. Biz de arkadaşlarla kaymaya geldik. Sizleri de bekleriz. Xwezî yarê sat xwezîka geheşt banê ez tu zûka min destê xwe delala min kirban ber te cilkêt bîka.